Evin tamamı. Artı bütün eşyalar, artı nafaka. Bir de müvekkilimin çektiği sıkıntıyı tazmin etmek için tazminat.
Evin yarı hissesini alırsınız. Bir de yatak odası takımını. Hepsi bu. Araba ve evdeki bütün beyaz eşyalar müvekkilimde kalır.
Ne koltuk takımından ne de değerli halılardan vazgeçeriz. Zeliş Hanım bu evdeki bütün eşyaları teker teker kendi eliyle seçmiş.
Evdeki bütün beyaz eşyaları da müvekkilim kendi elleriyle seçmiş. Ayrıca elektronik ev aletlerini...
Aa yeter ama ha. Ne bu böyle ya, koyun pazarlığı gibi? Tamam ben bir şey istemiyorum, hepsi onun olsun.
Kudret Bey, önce biraz sakin olun lütfen. Biraz konuşalım.
Abicim haftalardır konuşuyoruz zaten. Ya içine tükürdüğümün 3 kuruşluk evi ve eşyası için konuş konuş nereye kadar ya? Hem dünya malı dünyada kalır değil mi? Tamam verin evrakları, ne gerekiyorsa imzalayacağım.
Ne istersen vereceksin yani sen şimdi, öyle mi?
Evet öyle canım.
Kudret Bey. Kudret Bey bir saniye efendim.
Başardık Zeliş abla, başardık. Ne istiyorsak aldık. Sonunda pes ettirdik.
Ah Cemal'cim, sen bunu tanımıyorsun. Bunun adı Kudret Taşdelen. Kırkpınar güreşçisi gibidir bu. Sırtı yere gelmez. Kesin kafasında bir işler çeviriyor bu ama... Dur bakalım.
O bana geldi. Alayım.
Nereye gidiyorsun?
Yoruldum hayatım. Gidip biraz uzanacağım. Pardon, izin mi almam gerekiyordu?
Evet, leş gibi ter kokuyorsun. Seni bu halde yatakta değil kapının önünde yatırmam ben. Git önce duşunu al.
Ha, doğru ya. Evde eşyalar da senin artık değil mi?
Neyse banyo yapmana izin var. Git adam gibi keselen iyice köpürt o lifi de doğru düzgün banyonu yap. Kokarca gibi bütün evi sardı kokun ya öf. Yine ne işler çeviriyorsun sen ya?
Anne çabuk çıktı bu adam ya. Aa, nereye koydu bu adam eşofmanı ya?
Ya yine ne var kızım be?
Eşofmanın.
Ne olmuş eşofmanıma?
Sen niye giydin şimdi bunu kirli kirli? Hı? Çıkar çabuk, çamaşır yıkayacağım ya.
Allah Allah. Bak sen şu işe. Demek benim kirli çamaşırlarımı yıkayacaksın öyle mi? Hani bana su bile yoktu artık.
O başka. Bu temizlik meselesi. Yoksa ben de bayılmıyorum senin kirli çamaşırlarına ya. Allah Allah. Bu evde yaşadığın müddetçe böyle kir pas içerisinde falan gezemezsin. Çıkar ya şunu, çıkar hadi.
İyi tamam ya, tamam ya. Ah. Ya bir dakika. Cebimde bir şey unuttum. Alabilir miyim? Ha bir de rengi solmasın gözünü seveyim. En sevdiğim eşofman.
Ne? İş sözleşmesi mi?
Vallahi Zeliş abla anladığım kadarıyla bu iş yurt dışı ortaklı bir iş. Tam 2 milyon dolar alacakmış Kudret abi. Seneye de Almanya'daki fabrikalara yarı yarıya ortak olacakmış.
Ay ne diyorsun Cemal? Bu çok güzel bir haber o zaman. E paranın yarısı da benim yani.
Maalesef. Haftaya boşanacağınız için tek kuruş bile alamayacaksın.
Vay sinsi. Vay saman altından su yürüten yılan, görüyor musun sen onu? Benden kaçmaz ama nasıl buldum çıkardım sözleşmeyi?
Kudret abinin bonkörlüğünün sebebi de anlaşıldı.
Ben sana demiştim ama. Neyse sen şimdi onu bunu bırak. Nasıl durduracağız bu boşanmayı onu söyle bana. 2 milyon doların yarısını alsan fena olmaz değil mi Cemal'cim?
Ablacığım o iş çok zor. Protokolü imzaladık. İşlemler de yürürlükte.
Protokol. Dur bir dakika. Ben çok daha güzel bir protokol yapacağım ona.
Eden Hazard. Eden Hazard içeri doğru attı. Sol.
Kudu, bir saniye bakar mısın lütfen?
Dokunması gerekiyordu aslında.
Ya ne var kızım, maç izliyorum.
Enrique
Yardımına ihtiyacım var. Bir saniyeni almaz.
tam üzerine. Sol. Üst üste iki hata pahalıya mal oldu.
Ne var Zeliş? Oo, çok güzel olmuşsun. Yani elbise çok güzelmiş, çok yakışmış.
Teşekkür ederim. Sema ablanın kızının kınası var da 5 dakika oraya uğrayacağım. Fermuarımı kapatamadım. Yardım edebilir misin?
Tabii.
Sıkışmıştım.
Allah olmuyor kızım bu ya. Bana bak. Buna sanki zamk sürülmüş.
Aa, tuhaf. Neyse canım. Yeşil elbisemi giyerim ben de. Şimdi fermuar orada problem falan yaratır. Ah, sıkıntı olmasın. Ne var? Bildiğin şeyler. Kaç yıllık kocamsın. Aslında hala kocamsın da. Ojelerimi de yeni sürdüm. Daha hala tam kurumamış. Çorapları giymeme yardım edebilir misin?
Bunu istediğinden emin misin?
Ojem bozulsun istemiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.